Kaf Dağı'nın ardında başlıyor geleneğe yolculuğumuz. Elburuz Dağları'nın eteklerinden Asya'nın içlerine uzanan yolculukta Karaçaylı atlılar yol gösteriyor bizlere. Bir Çerkes gelini ağıdıyla eşlik ediyor. Gönülsüz bir evliliğin hüznü saklı sözlerinde. Bu kez Asya'nın gelinleri var güzergahımızda. Türkmen, Karaçay, Azeri, Kırgız, Özbek gelinleri, toyları, düğünleri. Farklı coğrafyalarda benzer töreler, törenler ve geleneklerle yaşayan geçmişi anlatıyorlar. Ve dağlar tanık oluyor Asya'nın gelinlerine, düğünlerine.
Сегодня какой день, а?
Toýuňyz gutly bolsun, düşümli bolsun, ene-ata rakyby bolsun. Elmydama görjegiňiz gowulyk bolsun, ogul-gyz köp bolsun, toýda tozun, hemme zatlar ýagşy dilegler edýäs size.
Evlenme, doğumla ölüm arasında aşılması gereken eşiklerden birisi. Hiçbir kültürde, hiçbir çağda sıradan olmamış evlilikler. Dünyanın her yerinde, her aşaması bağlı bulunduğu kültürün kurallarına, kalıplarına uygun gerçekleştirilmiş. Her geçiş gibi kutlanmış, kutsanmış. İnançların, törelerin, geleneklerin ete kemiğe büründüğü günlerin adı olmuş düğünler. Yaşamın kutlu eşiklerinden birisi. İçinde nice renkleri, hüzünleri, neşeyi, eğlenceyi, şölenleri barındırıyor böylesi günler. Asya'dan Anadolu'ya uzanan bu büyük coğrafyada geçmişin izleri, bozkır'ın gelenekleri bir bir karşımıza çıkıyor düğünlerde. Bir yanda başında gelin cıngılı, göğsünde saçaklı gül yaka, giysisi, takıları, görkemli başlığıyla hazırlanıyor Türkmen gelinleri. Azerbaycan'ın Lenkeran şehrinde bir düğün. Hazırlıklar düğün yemeği için. Hayır duaları ve alınan bahşişlerle kazanlar açılıyor. Düğünlerde topluca yenen yemekler, kurulacak ailenin toplumla ilk paylaşımı, bir şükran, geleceğe yönelik bir esenlik dileği. Bu topraklarda her düğün bir potlaç, bir şölen aslında.
Ayağın çörəkli olsun, gedən yerdə yarıyasan, oğullu qızlı olasan. Bu evler uzun evler, içinde olsun toylar. Yığışsın gelin kızlar, oynasın basta boylar.
Ağlatıyorlar gelini. Gelinin ağlaması adetten diyorlar. Oysa kolay değil baba ocağından, ana ocağından ayrılmak. İçeride hüzün, dışarıda eğlence sürüyor. Önce babasına, sonra ağabeyine sarılıp vedalaşıyor Azeri gelini. Birazdan o da ya nasip diyecek her gelin gibi.
Gelinin başı üstünde tutulan Kur'an-ı Kerim, erkek kardeşin bağladığı kırmızı kuşak, her biri geçmişi canlı tutan adetler. Anadolu'ya özgü renklerle uğurlanıyor gelinler. Kimi gelini koruyor kötü gözden, nazardan, kimi bolluğu, bereketi, üremeyi simgeliyor.
Allah sana xeyir versin inşallah.
Bu yolculukta geline eşlik ediyor lambanın titreyen alevi. Aydınlık bir geleceğin beklentisiyle. Şimdiden aydınlatıyor gelinin yolunu, bahtını. Müziğin, namelerin, oyunların eşliğinde gelinin oğlan evine uğurlanışına yol salma diyor Azeriler. Yeni eve, oğlan evine girerken yapılanlar pek farklı değil öncekilerden.
Allah sana xeyir versin inşallah. Allah size xeyir versin. Kardeşimin balaları kuşa qarısınlar. Çörəkləri başlarından artsın. Kuşa qarısınlar.
Hayatta xoşbəxt yaşayın.
Bahtının açık olması, evine bağlanması, uğur ve bereket getirmesi için kırıyor ters çevrilmiş tabağı. Baba ocağından getirdiği pekmezle, ekmekle giriyor gelin yeni evine.
Çörəkləriniz bol olsun. Allah sizə yaxşı evlad versin. Xoşbəxt yaşayasınız, uzun ömür sürəsiniz.
Türkmenistan'da bir düğün alayı. Bir değil, iki düğün alayı aslında. Yollar mı karışıyor, gelinler mi? Oysa hoş bir tesadüf. Aynı eve çifte gelin birlikte geliyor. Damatlar kardeş. Coşkular, sevinçler karışıyor birbirine. Zaman da karıştırıyor, değiştiriyor çok şeyi. Son model arabaların içinde geleneksel giysileriyle dünle bugünü birlikte yaşıyor Türkmen gelinleri. Ellerinde güller biten Türkmen gelinleri, başlarında çevrilen tütsülerle ilk kez karşılaşıyorlar oğlan evinde. Türkmen düğünleri eski Oğuz geleneklerinin en çok yansıdığı törenlerden biri. Çifte gelinler sırayla ellerini bir una bir yağa batırıyorlar yeni evlerine girmeden önce. Bereketin, bolluğun umudu kadar ellerine, işlerine hamarat olmaları beklentisiyle. Elbruz'un koynunda Kafkas gelinleri. Karaçay'ın Hurzuk köyü gelin karşılıyor. Yaşlıların önünde yere atılmış koyun postuna basacak Karaçaylı gelin.
Къойла кесилип, тууарла кесилип, къууанчлагъа джыйылып турурча, Аллаху Тагъала къарачай миллетге берсин.
İyi huylu, geçimli olsun diye. Doğacak çocukların erkek olması için gobban dedikleri tahta kaptan süt içiriyorlar erkek çocuğa.
Ма бу гоппанчыкъны да мунуча балалары миллион болсун.
Saygının, törelerin gereği arkadaşlarının kolunda geri adımlarla giriyor yeni evine gelin. Karaçay düğünü geleneğin pek de yabancısı olmadığımız bir yüzüyle karşımıza çıkıyor. Düğünlerde yardımlaşma ve dayanışmanın sergilendiği anlar.
Атаны костюмлары, ич кёлеги, тыш кёлеги, къол кереги. Ананы пух костюмлары, пух джаулугъу, тыш джаулугъу, ич джаулугъу, ич кёлеги.
Gelinin çeyizi, gelen hediyeler, takılar bir bir açılıyor. Sayılıp dökülüyor hısım akrabanın, konukların tanıklığında.
Уллу къайныны костюмлары, кёлеги, ич кёлеги, къатынны костюмлары, джаулугъу. Къызлагъа да бир кюбюрчеги, ууакъ тюеги, алтын джюзюгю. Берип бар. Бу да экинчи къайныны одеялы, костюмлары, кёлеги. Бу да бир дивантеклери. Бу да бир велюр одеялы. Ючюнчю къайныны одеялы, костюмлары, кёлеги, къатынны чепкенлиги, джаулугъу.
Dışarıda olup bitenlerden habersizcesine kadın kız herkes bir ucundan tutuyor işleri. Düğünün bir parçası olmanın mutluluğu ve telaşı içindeler. Kimi hamur açıyor, kimi kızartıyor hıçım dedikleri börekleri. Düğünde, toyda tören aşı bu börekler. Ölümde, yasta kaygı aşı. Kesilen kurban eti hemen oracıkta pişiriliyor.
Да алай керекди.
Kazanlardan düğün sofralarına taşınıyor etler, yemekler. Gelin odasında ilk gün. Tüm coşkusuyla sürüp gitmekte düğün. Gelin odası, Karaçay Çerkes gelinlerinin düğünden sonra da uzunca bir süre kaldıkları yer. Gençler, Kafkas'ın tükenmeyen sesi, müziği ve danslarıyla kutluyor düğünü. Köyün kızları, arkadaşları yalnız bırakmıyor yeni gelini. Hediyelerle, yiyeceklerle gelip eğleniyorlar hep birlikte. Gelin bir misafir gibi hiçbir iş yapmadan günlerce ağırlanıyor bu odada.
Düğün boyunca ortalıklarda görünmeyen damat, gelinle yaptığı dansla çıkıyor ortaya. Asya'nın yorgun zamanları bir kez daha karşılıyor Türkmenistan'da bizleri. Sanki evvel zaman içinden çıkıp geldiler. Türkmen kocaları ağalar, aksakallar. Birazdan nikah kıyacaklar. Düğünün neşesi sinmiş yüzlerine. Şimdi düğün eğlencesindeler. Anadolu'da çoktan unuttuğumuz bir oyunu, yüzük oyununu oynuyorlar. Saklanan yüzüğü şah damarında, nabız atışlarında gizlenemeyen heyecanlarda arıyor. Ve bulup çıkarıyor yaşlı Türkmen kocası. Bu coğrafyanın hemen her yerinde kutlanan her gün gibi Türkmen düğünlerinin de vazgeçilmez görüntüsüydü düğün yemekleri. Mutlulukları paylaşmanın tadı, tuzu, kazanlarda pişen, afiyetle yenen çorbalar, pilavlar. İslamiyet'ten önce birçok dine, birçok inanca ev sahipliği yapan bu topraklarda bugün Müslüman Türkmenler nikahla kutsuyor evlilikleri. Yaşamın ve düğünün önemli bir evresi nikah. Evlilikler dini nikahla gerçekleşiyor. Tanrı'nın huzurunda, kulların tanıklığında bir akit, sözleşme aslında. Gelin ve damat sırayla alındı içeriye. Elinde yün makasıyla bir kadın, ortada şerbet kabı, nikah boyunca susmuyor makasın sesi.
İslam öncesi inançlar karışıyor geleneğe. Kötülükleri, kötü ruhları kovuyor makas. Kesip atıyor nazarı, koruyor gelinle damadı.
Sen beýläk. Anca ýagy bar. Ýaglyna bir zat goýmaly, azajyk guýmaly, hökman ol. Görüň barmy sen galam? Bir agyz ýazlaga diýäý, bir agyz.
Türkmenistan'da yaşlı ve saygın Türkmen ağaları kıyıyor nikahları.
Ýazlaga diýseň boldy. Kabul etdiňmi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu öwläsi bolan kiçiklerin güwälik maslahaty we ittifakı birlen, emr magruf birlen, gyz tarapyndan nikah wekilçini kimge berdiňiz? Ýazlaga diýäý.
Ataga berdim.
Hemmäňiz kabul etdiňiz dämi? Ol onu sen bir ýanyma geçmeli boljak o. Bolýar. Onda şu gyzyň adyny bir biliň, öz adyny, kakasynyň adyny.
Bäzileň kime berdiň? Hakykatdan. Nurýagdy. Oraznabat.
Oranabat kimiň gyzy?
Nurýagdy.
Nurýagdyň gyzy Oranabat.
Hawa.
Hawa, kimiň ogly kim? Indi onam
Sapardurdyň ogly Begenç.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Kimin kızı, kimin oğlu soruldu, söylediler, kabul ettiler evlenmeyi.
İlahi kurlu bergey, tüzül bergey, mübarek bolgay ve kul Rabbi enzilli menzile mübareke ve ente hayrul menzilin.
Dualarla kıyıldı nikahları. İçilen şerbetlerle muratlarına erdiler.
Kutlu olsun, düşümüz olsun, agzybir bolsun. Ýene bir käse alaýmaly eken.
Başga käse ýokmy?
Ha, barmy ýa içinde bar eken. Bu sapar oňarypdyrlar ana batmaz ýaly. Indiki sapar bilerlerem ony.
Ne verdik mi?
Begenje ber.
Begençmi?
Onam geline beräýipdir sen.
Var. Evet.
Geline ver, geline beräýmeli dämi?
Geline ver. Şonu ver elindekini ver şonu.
Tapawudy ýok, oğlum.
Tapawudy ýok.
Para onu ver.
Bile de soň işin diýip durma.
Garatmaly dälmi?
Bile işin diýip dursa näme bolýar?
Gelin olup gittiler, zamana karıştılar. Şimdi Karaçay Halk Dansları topluluğu canlandırıyor gelinleri, düğünleri. Oyunlarda zamana direniyor gelenekler.
Bir gün bolmasa, bir Кюнах болур деп, умут юзмейин а сакълайма. Башыбыздагъы джарыкъ джулдузчукъ ол таула артына батад. Бу сюймеклигим элге уа билинип, тангым аман бла атады. Мен джолгъа чыгъып, аллынга уа къарай, эки кёзюмден бошайма. Ийнан, ариуум, мен ант этеме, сени сагъына уа джашайма. Мен джырла айта, ол джырла уа джаза, атынгы джырда салгъанма. Ийнан, ариуум, мен ант этеме, сени сагъына уа джашайма. Сени сюйгенден джашаялмайма, башымы алып кетмесенг. Бу джашау манга неге уа керекди, мен муратыма уа джетмесем?
Kaf Dağı'nın ardında Asya'nın gelinleri. Gelin olup gidersiniz bu dağlar durup durdukça.
Мен бахар къызыям, бахар къызыям.
Алтай къудай.